Enes ve Esma.
Enes ve Esma.
Enes, sen hangi şekli seçtin?
Bu.
Bakayım. Bunu mu? O bayağı zor. Hadi yap bakalım. O beyaz kartlarda renkleri istediğin gibi seçebiliyorsun.
Zıplayalım.
Biliyorum. Biliyorum anne.
Günaydın.
Esma'cığım ver, abinde sıra. Oraya sığacak mı o şekil? Kartına. İstiyorsan diğer tabakayı al.
Yok, sığacak sığacak.
Tamam. Esma abine uzat, yardımcı ol. Taşları. Evet.
Şurada birazcık aralık var.
Bakalım oluyor mu? İşte o tabaka biraz az yatay tutsaydın tabakayı kendine.
Yok, gerek yok. Böyle de yapabilirim. Esma onları da ver.
Ver kızım. İki taş daha lazım oraya.
Al. Daha lazım.
Tamam, onu da verecek. Son taşı da ver Esma. Halıda biraz sallandı, düşmesin, dikkat et.
Ben buraya mavi koyacağım ama.
Tamam, koy onu.
Ay.
Halıda zor oluyor, onu yatay tutsaydın kartını.
Şuraya mavi koysam olur mu?
Nerede mavi? Ver bakalım. Evet. Esma'cığım bu kartı yap bakalım. Enes sen bu arada kendine kart seçebilirsin.
Tamam. Esma yapmıyor şu an.
Yapıyor da kart beğen. Hangi şekli yapacaksın?
Yaptım.
Bakayım. Orada bir şey eksik. Turuncu eksik orada.
Şurada.
Hı hı. Arada turuncu var bak.
Buradaymış.
Evet, onu da koy. Oldu. Aferin.
Aldım.
Şimdi abinde sıra. Yanlarda turuncu ve yeşil var. Biraz geri git, düşmesin taşların. Taşları Esma'ya yakınlaştır Enes. Kendin geri git kızım. Heh. Al şimdi oradan diğer taşları. Hadi yap aynısını.
Yap bakalım.
Beyaz.
Aynısını yapacaksın, tamam mı?
Altına. Üstüne beyaz. Orada bir tane biraz
Şu sarının üzerinde dikey mavi var. Oraya bir mavi koy şuraya.
ceket yapar.
Evet, dikey. Dikey uzunlamasına, evet.
Ama şu mavi orayı değildi.
İkisi de mavi. Kardeşin küçük olduğu için onu, evet, bu böyle duruyor bak, yanında duruyor.
Bir tane yeşil altta. Bir tane yeşil altta.
Bu da böyle. Aferin. Aynısı oldu.
Olmadı da.
Bunu olacağım.
Bunu yapacaksın. Tamam. Taşları al. Hepsini çek kendine taşları. Kolayca diz.
Bunu ben önüne koyuyorum. Bu bende dursun. Allah kesimlerim.
Niye bunu 3 yapmışlar?
Biraz kesimlerim mi?
1 yapmaları gerek.
Devrilme olasılığı çok ya. O yüzden zor yapmışlar yani. 3 rakam koymuşlar.
Bir de bu
Birler en kolay.
Enes iyi ki doğdun.
İkiler. Burada hep birler var. Esma'ya hep birleri mi verdi?
Hı hı.
Enes iyi ki doğdunları asar mısın?
Onlar kolay.
Bana Enes iyi ki doğdunları bunu
Tamam. Bak düşebilir, o yüzden zor diye belirtmişler.
anne bir şey söyleyeceğim.
Bitti.
Yatar böyle.
En üstte ne varmış? Turuncu.
Turuncu da yaparmış böyle.
Aferin.
Şimdi de şuna böyle.
Tıpatıp aynısı oldu. Sen uzatıyor musun şimdi şekli?
Uzat.
Oo, zorlaştırıyorsun. Yeni bir kart daha çıktı ortaya. Wow. Enes bak ne yaptı. Harika.
Ayak.
Alkışla kendini. Ayak atılmaz. Kendini alkışla. Şimdi boz. Evet.
Esma biraz verir misin bana? Ama
Enes yeşil en altta duruyor ama.
Orada turuncu yok mu Enes?
hayır, iki tane yeşil var bak. Ay, koyu yeşil altta.
Tamam. İyi de önce en altı yapman gerekmiyor mu sence?
Yo.
Kolaylık açısından yaptın mı? Evet.
Esma şu maviyi ben alayım ama iki tane mavi var.
Dur şu mavi olsun. Ben de bu beyaz bende olsun. Çünkü İngiliz.
Esma, kartta gördüğün şekli yapacaksın.
Yaptım anne.
Aferin.
Tamam. Böyle. Kartımı var.
Evet. Esma'nın anneyi seçmeme gerek yok değil mi?
Hı hı.
Kartımı var anne. Kartı var. Bana da kart var anne. Kart var. Bana da kart var anne. Kart istiyorum.
Ben şöyle renk.
Evet. Aferin.
Bunlar benim kartım. Burada biriktireceğim.
Biraz daha kendinden ileri yaparsan sanki Enes.
Anne burada biriktireceğim.
Onun durması için diğerini de yanına koyman gerekiyor.
Ben burada biriktireceğim.
Açık yeşili.
Anne ben burada biriktireceğim.
Tamam kızım.
Burada biriktireceğim.
Evet. Arada ne varmış?
Ya da mavi.
Evet. Lacivert.
Artık bu
Ona ihtiyacım yok.
Sonra kırmızı.
Kırmızı.
beyaza
Esma söyleme bunu. Kahverengi ihtiyacım var.
Kahverengi üstte ama. Önce Esma abin yapsın.
Esma bir yazı lazım.
Sonra sıra sende kızım. Bütün renkler lazım çünkü şimdi bize.
hangi renk? Hangi renk söyleyeceğim. Hangi?
Gri.
Tamam.
Da.
Bitti.
Evet.
Evet. Bakayım. Aynısı mı oldu?
Sıra bende.
Aynısı oldu.
Ya bunlar renkli veriyor.
Evet.
Bana
Sarıyı koyacak.
alta.
Evet. Üstüne turuncu varmış. Turuncu. Turuncu var. Turuncu. Evet. En üstte de mavi.
O değil bak.
Evet. Alkış.
A bu B.
Kırmızı.
A bu B. A bu B.
Şuraya kahverengi.
A bu D.
Şöyle düzeltelim.
B mis. Kenara çektim.
Evet. Dikkatli olman lazım bu şeyde.
Bu zor, dikkatli ol dedim.
Dengeyi iyi ayarlaman lazım.
Ne? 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 Benim.
Birazcık şey yap.
Ben
Tam ortaladın mı? Evet. Üstüne bir koyuyorsun. Çok dikkatli ol.
dik koyuyorsun.
Ortala.
Dik dik bence bu da.
Evet. Üstüne bir koy.
5 9.
Aferin. Harikasın.
Öyle değil.
Beslerim.
Böyle.
Oğlum öyle yapma bak, her zaman alta koyacağını önce koy. Heh.
Heh.
Sonra diğerini yıkarsın. Şimdi mesela önce beyazı koyman lazım, sonra yeşili.
Öyle.
Hepsi eşit seviyede mi? Evet. Şimdi ne geldi sırada?
Ben de aldım.
Turuncu o galiba. Evet. Ve son nokta.
Bunlarla ne yapsın?
Onlar boş. Şu an kullanılmıyor. Evet, sarı. Üstünde yeşil. Koyu yeşil. Koyu yeşil, evet. Üstünde beyaz. Al bakalım beyazı. Üstünde kırmızı. Üstünde kahverengi.
Anne ben de onu yapsam olur mu?
Tamam, kahverengi. Hangisi kahverengi? Evet. Üstünde mavi.
Şu. Evet o.
Evet, sonra açık yeşil.
Bak bu, o değil.
Açık yeşil. Aferin.
Şimdi ne koyuyorsun? Şimdi az.
Evet, o en yukarıda. Mavi yok ama orada. Açık yeşil var.
O yeşil değil.
Bu.
Evet. Öyle.
Arada beyaz varmış.
Beyazı bu. O gri.
Öyle değil bak. Bu beyazı böyle dik koymuş bak. Heh. Beyazı dik koymuş. Şimdi koyu yeşil ve turuncu koyacağım. Bu yeşili buraya koyacağım.
Yo o değil, bak o.
Bu değil.
Evet. Hayır, doğru. Öyle mi yaptın? Tamam, hadi öyle olsun.
Evet. O zaman. Bunu niye gri yapmışlar Enes? Bunu. Niye gri yapmışlar bunu Enes?
Bir size söylerim. Bu da lazım. Esma mavi var. Esma gri var.
Kahverengi var canım. Heh. Aa, harika.
Şu da şu.
Turuncu.
Sarı var kızım, sarı.
A.
Dik koy şimdi onu.
D.
Öyle değil, öbür şekilde koy.
Şu da şu.
Üstüne koy, öbür şekilde ayakta duracak.
Şu.
Evet, sonra yeşili onun üstüne. Harika. Hayır, öbür şekilde duracak. Öbür şekilde duracak. Sarı gibi duracak. Kız ne ettin? Kattın, karıştırdın, çorba ettin. Son noktayı koyuyoruz. Evet.
<laughs>